Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar kafa topunda bugün sizlerle beraber güzel oyunlar oynayacağız ve ligimizde yükselmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu an ligde ben yedinci sıradayım. sekiz sekizinciymişim. Şimdi karakterden arkadaşlar. Ya iyi bir git be. Ya bir git be. Ya bir git be. Ya oğlum istemiyorum ya. Ya. Evet arkadaşlar, ben şimdi şunu seçeyim. Bunu bayağı büyüttük, güçlendirdik. Tamam. Şimdi sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Benim dediğim gibi sizler de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Şimdi
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
sanırım donuk.
Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı.
Of ya.
Durum bir bir.
Of.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Çok yükselttim ben bu oyuncuyu, o yüzden. Vurması falan hep arttı.
Top sürerek gol peşinde. Kalesinde devleşti. Buzlama süper gücü geldi.
Şöyle şunu lan nasıl hemen çıktı?
Golü engelledi. Direk. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hadi be.
Anlaşılan oyuncular süper inanılmaz bir gol.
Oy.
Nefis. Yerden gol arıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Kafa topu oynayanlar arkadaşlar yorumlara bir yazsın. Oynamayanlar da yükledim yazsın yorumlara.
Şansını kafayla denedi. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Ve gol.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Bu olmadı.
Tamam.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Şimdi arkadaşlar next diyoruz.
Fark bir. Süper bir gol. Kalesini gole kapadı.
P U B G videosu da gelecek arkadaşlar.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Kanalımızı takip ederseniz, videoları da izlerseniz yani
Top direğe çarptı. Yerden yuvarladı.
benim için iyi olur.
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Lan.
Gol, gol, top filelerde. Büyük kafa süper gücü geldi. Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Vur lan.
Yerden gol peşinde. İşte gol.
Arkadaşlar ya.
İşte gol. Maç çok heyecanlı gidiyor. Kafayla şut çıkardı. Son saniyeler.
Sonra belki FIFA Mobile'ye girerim.
Topu sek, top kendi ağlarında. Maç sona erdi.
<clears throat> Tamam.
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben konuşmayacağım. Hakemi dinleyin siz.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım kim önce davranacak? Bunu da kurtardı. Yok böyle bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Buzlama basıldı. Topu tekmeyle kırdı. Yerden sert vuruş. Kafa vuruşu geldi. İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruşu. Orta yuvarlayan Sub-Zero misali buzlandı. Kafasıyla vurdu. Süper gol! Maç tekrar başladı. Havadan vurdu. Büyük kafa zamanı. Yukarıdan gol peşinde. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Maçı yarıladık. Direkt. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. İşte gol! İşte gol! Her şey henüz bitmedi. Beraberlik için baskı var. Maçta son düzlüğe girildi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Ayağının içiyle vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurursa gol olur. Her top ellerinde eriyor. İki oyuncunun da zamanlama gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maç çok heyecanlı gidiyor. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Kendi kalesine attı. Atak başlatmaya çalışıyor. Maçta son beş saniye. Ve maç bitti. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Gördüğünüz gibi,
Bu zor maç sona erdi.
gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandım. Ve ve arkadaşlar altıncı sıraya yükseldik mi yükseldik. Biz yedinci sıradaydık. altıncı sıraya yükseldik mi yükseldik. O yüzden şimdi FIFA Mobile'e giriyorum. Ya da arkadaşlar ben vazgeçtim. Kafa topuna devam edelim. Artık bunun da bir serisi olsun. Şunla. <clears throat> Bu arada arkadaşlar benim takımım da bu Galatasaray.
Bakın ya şu var ya çok küfür ediyor. Sus lan. İslam. Şimdi ben bir V S atayım. Şöyle. Tamam ve hazıra oynaya bastım arkadaşlar. <clears throat> Daha çok kafa topu videosunun gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece aşağıdan abone olacaksınız. Çok kolay bir şey. <clears throat> Ve ilk golü attım. Ben oyunu da bu arada çok bilmiyorum. Oyunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Hepinizin yorumlarınızı tek tek okuyorum. İsminizi de yazın, kanalınız varsa benim kanalıma abone olun ve kanalınız varsa adını söyleyin, o kanalınıza abone olacağım. Ama yorumlara yazın. Bayağı kişi izliyor yani. Ama hiç bir iki kişi yorum yapıyor. O yorum yapanlar da yani yine yorum yapsın. Ben mutlu oluyorum. Yorumlarınızı da okuyorum. Adınızı da yazın ki adınızı da söyleyeyim videoda. Ve hadi pu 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 oha. Hadi lan. Gol. altı bir. Ben bir kere birisini on üçe iki yenmiştim. Herkes benden kaçıyor ya. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yani şey videosu da gelecek. Yani FIFA Mobile'den futbol oynama videosu da gelecek arkadaşlar ve üstüne P U B G videosu gelecek. Tek başıma oynayayım arkadaşlarımla oynayayım, yorumlara yazarsanız yani mutlu olurum.
Ve üçüncü sıraya yükseldim. Evet, üçüncü sıradayım. Ve bir daha oynayalım. Lan hep buna bastığımda seviye yükseliyor. Yok lan, seviye yükselmedi. Neyse ben hemen şuna basayım en iyisi. Büyük top geldi, onu deneyelim. Etkinlik diye. Boş ver ya. Şimdi güçlerden. Ha, şunu şöyle dört saniye yapayım. Ve bunu seçip buzlamanın yerine koydum. Hem büyük top yapacağım hem de büyük kafayı kullanacağım. Şunu şöyle beş elmasla bir daha bas. Oha! Elmasım gitmiş. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ve oynaya bastım. Bastım. Bu da son elimiz artık. Yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz ama bakın iki süper gücü aynı anda dokunacağım ve ne oluyor arkadaşlar bakacağız. Hemen büyük kafa ve büyük top. Oy, tam bana göre olmadı mı? Bir de kale de büyük olsaydı var ya. Şöyle ve şöyle bum bum ve gol arkadaşlar. Neyse yani arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve sizlere bu emojiden atıyorum ve bay bay diyorum.